Değerli Trabzonsporlar, yeni bir Trabzonspor maçından hepinize merhabalar. Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün Trabzonspor Hatay maçını izleyeceğiz, tepkiler vereceğiz. Benim yorumum, güzel değişiklikleri mantıklı yaparsak, topu da güzel oynarsak alacağız diye düşünüyorum. 2-1 benim skorum. Bu arada U19 takımımızı tebrik ediyorum. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Gün.
Allah'a emanet olun. Hadi videoya geçelim.
İlk önce yorum almadan önce Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Bu maçta hocanın taktikleriyle 4-2 olur bizim olur diyorum.
Eyvallah.
İlk önce yorumumu söylemeden önce tüm kadınlar, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Şenol Hoca'nın gitmesini istiyorum. <laughs> İyi aksiyon veren güzel bir teknik direktör istiyorum. Fatih Tekke gibi 2-0 bizim olur diyorum.
Teşekkürler. Büşra'm.
İki takıma da başarılar diyorum. Vakem olsaydı yine iyi olurdu ama diyeceklerim bu kadar.
Ama sakat işte. Teşekkürler.
Hocanın gitmesini istiyorum.
Evet.
Takım güzel oynarsa yeneriz diyorum.
Valla ben yorumumuza geçmeden önce U19 takımımızı tebrik ediyorum galibiyetlerinden ötürü. Bize bu gururu yaşattıklarından ötürü ayrıca. Ondan sonra da diyeceğim şu, yenelim bu maçı artık.
İnşallah.
Yani Şenol Hocam. Eğer bu maçta da bir sıkıntı çıkarsa bayağı bir sıkıntı durumlar olur.
Aynen.
Gerek yok. İnşallah yeneriz.
İnşallah.
1-0 olsun bizim olsun demeyeceğim. 2-0 olsun bizim olsun diyorum.
Teşekkürler abim.
Evet.
Karşımızda takım çok güçsüz bir takım olmadığını söyleyeyim kafadan.
Evet.
Ama biz daha iyi oynayıp bu maçı alacağımızdan hiç şüphem yok.
Teşekkür ediyoruz amcam.
İnşallah öyle olacak.
Sağ olasın.
Ya arkadaşlar aslında bu iç sahadaki güzel seriyi de bitirmemek gerekiyor.
Evet.
Ya bu maçı yenelim yani inşallah.
Aslında şu an 2 dakika oldu ama Trabzonspor baskılı bir top oynuyor. Yani
Ya iç sahada normal.
bunu söylemekte fayda var. Güzel top çeviriyoruz. İnşallah böyle devam eder. İnşallah yorulmayız.
Ve bir tek isteğimiz şu. Geri pas atma hastalığı.
Aynen öyle. Yan pas, geri pas.
GPAH. Bu hastalığa yakalanmayalım artık. Ayrıca Maleyro'nun olmaması çok hayırlı bir şey değil mi?
<laughs> Katılıyorum.
Çok güzel.
Çünkü olmaması olmasından daha hayırlı Trabzonspor için.
Evet.
Bu arada bugün özel imzalı formamı giydim. Uğurcan'ın, Savic'in, Nwakaeme'nin, bir de Eren'in herhalde.
Mendy'nin. Mendy de var.
Mendy'nin de var. İmzalı formamı giydim yani. Bu maçı alalım inşallah. Yeterince totem yaptık yani.
Evet.
Hak verme.
Bak bu atak iyi bir atak.
O yüzden kadınlara...
Gol olabilir belki.
Evet. Güzel geliyoruz.
Haydi. Go. Ne yapıyor ki?
Sika'nın şu mücadelesi hoşuma gidiyor harbiden ya.
Evet.
Maşallah ya.
Eski takımında daha güzel oynuyor. Adam rövaşata çekiyor. Bizde bir şey yok. Bize her gelen oyuncu da öyle.
Ona bakarsan Draguş da mesela çok iyi oynaydı.
Bize her gelen.
Trabzon'a geldi bitti.
Aynen öyle.
Babam mı diyordu Trabzon'a gelen oynamayı unutuyor.
Ah be.
Ama şimdi
Evet sevgili arkadaşlar, babam geldi.
Neredeydin?
Sizin yerinize teravih kıldım ben. <laughs> Neresinden tutarsan çürük.
İnşallah.
Bilmiyorum nasıl oldu 5?
Ya şu 11 dakika güzel top oynuyoruz açıkçası, aynen.
Kötü oynayan değil de Türkiye liglerinde bir şey oynamayan tek takım Trabzonspor.
Evet.
Ya yok gene aynı hikaye işte. %80 topa sahip ama şeyde orta sahada.
8 ayda böyle yapayım.
Oyun yok. Allah'ını seven bir tanesi daha ileri doğru gitsin.
Koşsun da bir tane dribling.
Yani yaptığınız tek şey geri oynamak ya.
Güzel yap. Ya.
Ya niye çeviriyorsun buradan nereye?
Ha buraya bak ya.
Ya.
Başka zaman olsa kaleye vurduğu zamanlar şimdi vuruyor pas.
18. sırada ya. Sonuncu Adana Demirspor arkadaşlar. 18. sırada da Hatay var. 2-0 biz bu maçı en az almalıyız yani. Şenol Hoca'nın yerinde başka bir antrenör olsaydı bu kadar Trabzonspor taraftarı ve yönetimi ona tolerans göstermezdi.
Ayağımdan açmadı.
Bak bunu söyleyelim. Güzel
Yani görüyorsun da işte yani oyundan görüyorsun bunun sonucunu yani. Ne olur yani? Yani Hatay bir hata yaparsa belki olur yani. Başka olmaz.
Evet.
Çünkü oyun yok. Yaptıkları tek şey geri oynamak. Heh.
Ya şu Mendy'ye bakar mısın ya?
Ya.
Gol. Ne?
Mükemmel gol attı.
Bunun geleceği belliydi.
Aferin.
Çok güzel gol attılar.
Yazıklar olsun sana. Golün hazırlanışı da 10 numara.
Bazı kim tutuyor orada bazı?
Kafasının gerisine top atıyor.
Bazen Mendy'nin yanındaki adam kafa vurdu.
Abi ya kafasının gerisine top gol atıyor adam.
Folcarelli, Folcarelli. Ne oldu Folcarelli? Nerede? Duruyorlar, duruyorlar. Bir yerde piyangodan çıkar gibi alıyor adam gelirler. Bunu kim izlemiş? Kim bakmış? Neye göre seyretmiş? Hiç. Adam işportadan adam almış. Bak orada nasıl top oynuyor.
Ya acaba yönetim Trabzonspor taraftarını Trabzon'dan soğutmak mı istiyor ya?
Visca'nın pili bitmiş. Bir de ona bir sene daha da uzattılar sözleşmeyi. Sanki dünyada başka Visca yok.
Bak dön orta.
Hakem.
Eline vurdu penaltı.
Ama el.
Yes.
El gibi.
Aslında penaltı değil ha.
Buraya da burası.
Ben sana dedim, ben buna penaltı vermezdim ya hakem olsaydım.
Değil mi?
Vücuttan sekmiş amca ya.
Yerden sekmemiş ama.
O zaman penaltı vermiyor.
Ben penaltı olmadığını düşünüyorum.
Ben olduğunu düşünüyorum çünkü gol atmanın peşinde.
Ayrıca Trabzonspor burada penaltıdan bir gol alırsa da kendini havalara sokmasın diyorum. Her maç böyle abondene bir şeyler oluyor. Bir şekilde atıyor gol. Devam ediyorlar. Yeter ya.
Sivas maçında atamadı, keşke Uğurcan atsaydı.
Ya yazıklar olsun ya. Vallahi yazık ya. Bizi şu penaltıya muhtaç ettin Şenol Hocam ya.
Vermeyecek.
Var bak.
Bak.
Yok.
Bu penaltı değil ya.
Penaltı değil mi?
Yoksa
Ama Fener maçı olsa verirlerdi.
Sinirden ağlayasım geldi ya.
Ya deli tavuk gibi dolanıyoruz topun peşine ya. Lazım değil tezbih çekilseydim, Muhammed Resulü'yü dinleseydim belki biraz daha sevap alırdım ya.
Daha iyi. Doğru.
Harbiden ya.
Lan Nwakaeme, neredesin Nwakaeme?
<laughs>
Gel de şu takımı sırtla ya. Fırladı baba ya.
32 dakika olmuş da Trabzonspor'un pozisyonu yok ya.
Ebru hadi gel.
Ya çok üzücü baba ya. Yani var ya ilk 11 dakika top oynama.
Şenol hocam sana birileri...
Nereye Allah'ım ya? Elimizdeki hiç var.
Bizim topçular da oynamıyor ki abi.
Ya Ali gidiyor adamın üstüne, sanki adamın içinden geçecek.
Para mı vermiyorlar bunlara acaba?
Adam ne olacak?
He.
Anlaşılan o ki Şenol Hoca'ya birileri diyor ki hocam kötü gidiyoruz ama yine de dur. Bu takım ancak seninle düzelir diyor.
Hı.
Biz de taraftar ve Trabzon milleti olarak diyoruz ki Şenol hocam yeter.
Aynen öyle.
Go home. Eyvallah.
Biz sensiz ne yaparız?
Ha.
Demiyoruz öyle tabii.
Sen aslında
Takımı bozuyor Visca ya. Çok kötü.
Ya yuh artık ya.
Ama yeter daha yeter daha.
Ver bana onu. Masaya sen.
Şenol Hoca Konya maçındaki mağlubiyetimizden
Ne?
Eğer oraya dökersen
sonra basın açıklaması yaparken
Sen görürsün lan.
dedi ki deplasmanda en kolay maç kaybeden takımız.
Hı.
Ama biz hadi şikayet makamıyız da çözüm makamı acaba kim? Şenol Hoca kendi kendini mi şikayet ediyor?
ya ne yapıyorsunuz ya?
Yani yatarak müdahale adama pas oluyor işte.
Adama pas atıyor.
Güzel tutar.
Aferin sana.
<laughs> Hemen vurdu işte bak ya.
Ebru telefonu çalıyor Ebru.
Adamın vurdu işte bak ya.
Daha önce top oynadım mı? Aynı kamyon şoförü. O zamanki futbolcular, Trabzonsporlu futbolcular, o Dözer zamandaki futbolcular, Fenerli futbolculara derlermiş ki, bizim ceza sahamızın içine girin, biz kendimizi yenilmiş kabul edeceğiz size.
Aynen.
Aynen öyle.
Ya.
Ya işte.
Öyle gururlu Trabzon'un evlatlarıydı. Arkadaşlar Trabzonspor şu an bir serbest vuruş kullanacak.
Muhammed Çalmıyor.
Efe, paşam kapıyı kapatır mısın?
Eğer bunu atarsak en azından maçı beraberliğe götürmüş olup ikinci yarı belki bir galibiyetle sonuçlandırırız.
İnşallah.
Zaten öyle olacak. Evimiz olduğu için.
Visca vurmasın da kim vurursa vursun.
Ey gidi. Oralarda Bakasetas vardı, oralarda Sosa vardı.
Ha bu da Osman Hamza mı Yusuf?
Hadi bakalım. Gitme daha.
Ya Allah Allah.
Gol be! Ama ben size bir şey diyeyim mi? O top çıkmış olabilir, haberiniz olsun.
Yaktın bizi Şenol.
Vallahi sevinmedim.
Gol, gol, gol.
Goldür ya.
Ahmet abi orada sana
Şenol Hocam.
Sevin la biraz.
kızmamalısın.
Mis gibi gol.
Kızmayacaktın aslında.
Oh, gol gol.
Kim attı golü kim?
Gol. Evet, durum 1-1 arkadaşlar. Maçta denge sağlandı. Bundan sonra iyi oynayan kazanacak inşallah.
Bekle bekle sen topu bekle ayağına.
Çok güzel ayakları çok güzel bay. Ziyaret.
Ata o yana da adam gidiyor oradan ya.
U19 nasıl Atalanta'yı
Bir şeye dikkat ettim. Sen ne diyorsan onu yapıyorlar biliyor musun baba?
İyi ya.
Değil mi?
<laughs> Ata o gol de öyle oldu. At oraya dedi, o attı.
Baba mı dedi?
Şu anda onu at dedi, attı.
Ermiş midir ne?
Teraviye gitmenin yararlarını görüyoruz.
Aynen öyle.
Yani eğer maç 4-1 biterse Efe ile Taha'ya benim sürprizim var.
Eğer ikinci yarıda bu futbol oynarsalar onu bilmem.
Evet, bitti.
Çok güzel oynayın.
Bitti.
Rakip takımın zor bir takım olduğunu ben söylemiştim maç başlarken.
Evet.
Ve öyle de oldu. İlk maçı, ilk golü o attı.
Evet.
Ama ters toparlandı. 1-1 oldu maç. Bu maçın 3-1 biteceğini biliyorum ben.
Evet, teşekkürler amca.
Öyle de olacak yani.
İnşallah.
Ben çok yorum yapamıyorum ya. Şenol Hoca istifa.
Burak abim az önce devre arasına girmeden önce dedi ki eğer 4-1 biterse hediyesi var bize. İnşallah 4-1 biter diyorum.
Bu arada Taha'nın da ne kadar menfaatçi bir insan olduğunu gördüm. <laughs> Merdiven kayıt aldı ama aynı ben değil ha.
Zıkkı olmasaydı başaramazdık diyorum.
Sen de bir şey derdin de sana derdim ya.
Simon Banza bu aralar çok kötü diyorum.
Evet.
Doğru, evet, Büşra doğru söylüyor.
3-1 olsun bizim olsun.
Bu maç çok güzel oynanmadı. Şenol Hoca istifa diyorum, bu kadar.
Burak abimin bizi edeceği sürprizi merak ediyorum.
Evet.
Hocanın taktikleriyle ikinci yarıyı 4-1 yenip sürprizimizi almamızı istiyorum.
Oyunda çok konuşulacak bir şey yok aslında.
Kesinlikle.
Yani aynı 6 aydır oyun yok, sistem yok, hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
Yani sanki futbolcular maç seçiyor, ayaklarında prangalar var. Yani orta sahayı geçmek için sanki birinin böyle arkadan onları itmesi lazım.
Evet.
Ya bu nasıl bir taktiktir ben anlamıyorum yani. Bu nasıl bir oyundur? Yani 6 aydır bu takıma bir şey öğretilemez mi ya?
Değil mi?
Ya amatör adamları alıp getirsen öyle 6 ayda bunları futbolcu yaparsın yemin ederim ya.
Aynen öyle baba.
Ki bizim U19 mesela.
Yani bu nasıl bir şeydir ben anlamıyorum.
Evet.
Yani ne söyleyelim? Bu yorumlanacak bir tarafı yok.
Evet.
Yönetim sınıfta kalmıştır.
Evet.
Folcarelli nerede?
Evet işte.
O kadar peşine koştunuz. Ya bu analar başka vakemeler doğurmadı mı? Bu analar başka yattaralar doğurmadı mı?
Evet.
La bu analar başka Visca doğurmadı mı ya? Gidin bulun alın kardeşim ya.
Doğru.
Bir daha sözleşme imzalamışsın ondan ki bir dahaki senede gene uğraşalım onunla.
Bir sene oldu. Evet işte.
Yazık.
Ha Nwakaeme'nin durumunu görüyorsun ha.
Aynen öyle.
Sakatlandı.
Bitti.
5 maçtır yok.
Aynen öyle.
Kalacağımızda.
Aynen.
Ne olacak şimdiki yani ya? Ya başka adam yok mu ya? La Fransa'dan başka yerde futbolcu yok mu ya? Slovakya'da var, bilmem nerede var, var da var, her yerde var.
Uzak Doğu'da var.
Evet.
Adam Japonya'dan alıyor, bilmem
Aynen.
Şefin karakter var lan.
nereden alıyor ya. Her yerde var ya.
Evet. Doğru.
Bu nasıl bir yönetimdir ben anlamıyorum. Para yok, para yok. 6 milyon euroya 2 tane adam alıyorsun. 12 milyon euroya.
Doğru vallahi.
Maaşları bilmem neleri ayrı. Millet şeyi gördün. Fener'i yenen takımı gördün.
Aynen öyle.
Hey he.
Aynen öyle.
Ya adam bizim aldığımız paralara bir kişinin şeyine adam takım kurmuş orada ya. Son söyleyeceğim budur.
Öyle gel.
O da çok ağır.
Eyvallah.
Şenol Hoca da maçları bir seyretsin maçtan sonra.
Doğru.
Doğru.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. İnşallah güzel bir top seyrederiz. Güzel bir maç seyrederiz. Zevkli olur. Hepinize iyi seyirler.
Ha, bak diyorum da şu Visca'yı niye oynatıyorsun ya?
Erdal Hoş'un güzel bir yorumu vardı.
Şenol Hoca oyunculuk zamanlarında Trabzon'dan alacaklı, teknik direktörlük zamanlarında da Trabzon'a verecekli bir konumda.
Evet.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Evet.
Hadi. Geliyor, geliyor, geliyor.
3'e 300.
Ya niye bu tarafa döndün oğlum ya?
Hadi.
Hadi.
Bu penaltı, net penaltı.
Penaltı.
Aha.
Ne?
Bana kodumun Bu abi yok.
Ne? Penaltı değil mi ya?
Hı hı.
Of! İki tane penaltımızı vermediler.
Şurada var penaltı değil mi ayağı ya?
Evet. Burada var yani, ilk pozisyonda var.
Vermedi.
Kaptan olan penaltıyı yaptırdı aslında. Bunlara cuma günü ayak bağı kestireceğiz abi ilk çıkan cemaate.
Hayır şimdi.
Hadi biri tamam.
Şu maç 4-1 bitsin, çocukların hepsine biner lira prim dağıtıyorum.
Biner mi?
Bunu da
Hayda.
İflas yapın abi.
Trabzonspor yönetimine örnek olsun.
3-1 olursa.
Uşaklar da pazarlık hatayı. <laughs>
Eğer 3-1 olursa 5.
Ya niye vuruyorsun kafanı?
Hadi.
Bu
Hayır. Korner. Korner.
animasyon gibiydi.
Ya yok abi ya.
Ya biraz da bizde
Lan nasıl?
Sanki kale değil.
Ya havuk adam şutu nasıl vuruyor adama ya?
top şansı bizde değil ya.
La
Kötüm sözü.
Bakmadan vuruyor işte.
vallahi billahi baba ya.
Uy, animasyon
Vuruyor.
Maalesef ya.
gibi.
Ezbere yapıyor.
Abone ol, abone ol.
Aslında sigara verebilirdi orada.
Ya gene ondan geçsek dışarı gideceğiz gene.
Peki.
Burada Uğurcan'ın da hakkını vermek lazım.
Maşallah.
Bu sene Trabzonspor 14. 15.
Aynen.
sıralarda değilse bunu yalnızca Uğurcan'a borçluyuz.
Evet.
İyi ki varsın Uğurcan. Keşke Sivas maçında da sana o penaltıyı attırsaydı.
At. At.
Offside'a gitmeden at şunu artık.
Hayır. Hadi.
Ya bir kişi yok yanındaki adamın.
Uy,
Ne diyorsun?
Arif baba.
çok güzel gitti.
Arif mi abi ama?
Hadi Arif.
Arif haklı.
Hey gideyim dışarı.
Ya ama
Ne oldu?
Dışarıdan çekmiş çekmiş diye.
Vallahi mi?
kim
Ama
Hakem mi?
gol?
maşallah. Ben takdir ettim. Aferin Arif.
Hakemim mi?
Bir tane avlu adamımız var mı bak?
Bir bakalım.
Top
Ha dışarıda.
Ha.
Ama aferin.
Ama faul verdi herhalde. Yine iki tane Ukraynalı oyuncu bence Trabzonspor'da oynayan
O işte ya.
Azıcık çapalayanlar onlar yani.
yani maalesef. Ya çok üzücü bir şey ama maalesef.
Arif de gene
Maşallah maşallah. Arif bu maç çok iyiydi ya.
Hakkını veriyor sahada.
U19 takımımız bizim çocuklarımız.
Evet.
Kendi öz çocuklarımızı, iç dinamiklerimizi harekete geçirsek belki de efsane Trabzonspor da öyle oluşmuştu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
70'lerin o habire şampiyon olan Trabzonspor'u, 80'lerin
bak ya
Ha.
bir kısmı.
adam önünden alıyor Viska'yı. Ya Viska'yı niye tutuyorsun şurada?
Oy.
Ne?
Vay anasını.
Aferin. Masanga masanga. Kodu masanga.
Rezil olduk.
Zaten zorlan gol atmıştın ona.
Nasıl?
Ahmet. Yok sadece.
Daha atar mı golü buna?
Yensek neye yarar ki bu kadar rezil olduktan sonra?
Yani.
Oyna şimdi ben de.
Olacak ya.
He.
O penaltımızı da vermediler ya.
Ne yapacaksın?
Ya sana bir kere mi ben sen? He.
Ama orada faul ver.
Ne yapacaksın? Şimdi kabahat yok.
O yıka ya sen de ya. Öldüm.
Öldün mü sen?
Tövbe estağfurullah ya.
Tamam, bir sene daha yoksun.
Ama sert de çarpmış ya.
Dirseğe gömdü lan.
Henüz daha kalmadı.
Aa, kalktı
Ne bekliyorlar mal gibi yani bir adam değiştirmez mi bir adam ya?
Zubkov niye çıkıyor?
Kimi değiştirdi la?
Ha?
Bu bilinçli yapılan bir şey ya.
La sabote mi ediyorsun, ne yaparsın ya?
Bu var ya bilinçli bilinçli.
Bütün Trabzonspor taraftarını Şenol Hoca'ya en sert tepki göstermeye davet ediyorum.
Hemen o zaten falan ya.
La harbiden.
La la ilahe illallah Muhammed Resulullah ya.
Kim çıkar?
Allah.
Abi bu aynı Konya maçındaki gibi takımı sabote ediyor.
Bu var ya.
La en iyi oynayan Zubkov almış hem dışarıya.
Takımı ayakta tutanı alıyor oyundan.
Kahretsin ya.
Ne vurdun abi ya?
Şu rezil futbol içerisinde oynayan iki tane adam vardı. Zubkov'la Sikan. Sikan duruyor. Zubkov'u aldı Şenol Güneş.
La bir tane ileriye doğru dikine oynayan bir adamımız vardı, aldı onu dışarıya.
Ya.
La havadan atı bir havaya mı vurulur? Ne yapsın Arif ya? Golü de Arif mi atsın ya? Hemen hemen hemen. Havada atamazsın bir adam ya.
Utandık.
Yenildik ha, berabere kaldık, fark etmez.
Utandık ya. Vallahi utandık.
Bitti değil mi? Şimdi.
Bitti. Bu saatten itibaren durma.
Basın başınızda demiştim güçlü bir takımdan oynayacağız diye.
Evet.
Ve öyle oldu, öyle de oldu. Şenol'un gitmesi artık
Evet.
gerekçesiz böyle gitsin.
Şenol Güneş istifa, Şenol Güneş istifa, Şenol Güneş istifa.
3.
Eyvallah. Şenol Güneş istifa.
4.
Ben de öyle diyorum. İstifa yeter.
Şenol Hoca'yı istemiyoruz. İstifa.
Şenol Güneş'in istifa etmesini istiyoruz artık, yeter ya.
Şenol Güneş artık gitmesini istiyorum. Çünkü takımı batırdıkça batırıyor. Şu an kümedeki adama yeniliyorsun. Daha kimi yeneceksin? Öndeki maçları mı yeneceksin? Yok. Bitti bu kadar.
Aynen öyle.
Yönetim eserinden gurur duysun. Böyle işportadan alınan topçularla ancak bu kadar heyecanını kaybetmiş, hevesini kaybetmiş. Yani denenmişi denemenin ne mantığı var ben onu anlamıyorum. Yani Hüseyin bu takımın başında hocaydı. Şampiyon olacağımız zaman da bu takımı şampiyon yapamadı. Almış gelmişsin ondan medet umarsın işte. Şenol Hoca da zaten ununu elemiş, eleğini asmış. Konya maçındaki gibi takımı sabote etti.
Evet.
Yani ileri top taşıyan bir tane adamımız vardı, Zubkov vardı. Aldı dışarı. Konya maçında Banza Mendy, Savic tam orta göbekten 3 tane adam aldı Konya maçında.
Dost mu düşman mı?
Maçın içine etti. Bu maçta da aynısını yaptı ve onun mükafatını gördü. Bıraksın desin ki ben bu işi yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yorumları aldık. Ben de ailemin yorumlarına katılıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarda görüşürüz. Bay bay.